Evet değerli müşterilerimiz, nihayet bahar geldi. Baharın enerjisini, ışıltısını cıvıl cıvıl hissettirecek tarzda bir set yapmak istedik. Gayet de güzel oldu. Ayrıca şöyle bahara layık, ultra lüks, dolu dolu bir set olsun istedik. Normal kulelerimizin aksine bu kule seçimini büyük kutulardan seçtik. Gördüğünüz gibi elimle gösterdiğim zaman da belli oluyordur. Onun haricinde içerisini de çok güzel bir renk uyumu yaptık. Bu da sürpriz olsun. Açınca görebilirsiniz bunu da. Evet, gelin setimize yakından bir bakalım. Dışında bu şekilde ömrümün en güzel mevsimi sensin şeklinde bir kart kullanmak istedik. Bu arada setimiz bu şekilde sunuma hazır olarak tüle sarılı bir şekilde size ulaşacak. Direkt göndermek isteyen müşterilerimiz varsa bunun da bilgisini vermiş olalım. Açıkçası kule şeklinde olan setlerin çok tutulma nedenlerinden birisi de alan kişiyi bir kutu sürpriz değil iki kutu sürpriz bekliyor olması. Bu setin de özelliği kutuların büyük olması, yani daha çok sürprizle karşılaşacak alan kişi. Bu set hangi özel gün için isterseniz ona özelde tasarlayabilmekteyiz. Biraz önce de söylediğim gibi kutularda farklı renk uyumlarına gittik. Üstteki kutuda gördüğünüz gibi morun enerjisiyle karşılaşıyorsunuz. Gerçekten morun enerjisini ben bile hissettim. Kaldı ki kız arkadaşınız, eşiniz bunu daha çok hissedecektir. Evet, ürünleri tek tek tanıtayım ben size. Bu kadar aynı benzer renkte ürünleri güzel bir şekilde bu hale getirmek, dizayn etmek açıkçası kolay değil. Birçoğunun imalatı bize ait olduğu için kendimiz tek tek bulup o şekilde hazırladığımız için bu kadar güzel uyumlar yapıyoruz açıkçası. Hemen biblomuzda bunu göstermiş olayım. Evet, özel tasarım olan bu biblomuzun gördüğünüz gibi mor uyumu harika. Bir gülüşün var, kelebek görse ömrü uzar şeklinde gayet de romantik bir söz yer almakta üzerinde. Evet, bir diğer mor uyumunu sağladığımız ürün de gördüğünüz gibi tüle sarılı halde el sabunu, hediyelik sabun. Gerçekten kokusu buraya kadar geliyor. Açıkçası bu ürünü o yüzden de bu sette yer vermek istedik. Alan kişi hem görsel olarak mutlu olsun hem de kokusuyla da mest olsun diye. Evet, bir diğer ürünümüz de mini dilek şişemiz. I love you yazılı tasarımı bize ait olan bir ürün. İçerisinde yine notta sokağın tavanı kadar seviyorum seni şeklinde romantik bir sözü yer almakta. Evet, mor uyumunu sağladığımız bir başka üründe kendi imalatımız olan mini yastık. Gördüğünüz gibi arkasında da romantik bir sözü yer almakta. Bir yastıkta bir ömür inşallah yazılı. Evet, bir diğer ürünümüz de Aşk Biyotik Gördüğünüz gibi içerisinde on adet kapsül yer almakta. Altında da kalpli drajeler var. Evet, burada da kalp içinde kalp şeklinde tasarladık. Kalp kutu içinde kalp kutu. Onun da içerisinde bir kalp lamba. Kalbimin sahibisin sen şeklinde yazılı. Diğer özel günleriniz için bu kalp lambayı değiştirebiliriz. Yani doğum gününü butonunu seçerseniz eğer N on bir'den sipariş veriyorsanız doğum günün kutlu olsun şeklinde yazabiliriz. Ya da yıl dönümü ise yıl dönümümüz kutlu olsun şeklinde, örneğin şu şekilde mesela yazılabilmektedir. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Evet, çikolatalarımız, biz ürünleri seçerken kaliteye son derece önem vermekteyiz. Bunu her videoda söylemeye çalışıyorum. Çikolatalarımız da bu yüzden Melody markadır. Google'da araştırabilirsiniz. Gerçekten çok güzel işler yapıyorlar çikolataya dair. Bu anlamda lezzeti de harika. E, tabii ki grafik ekibimizin kusursuz tasarımıyla birlikte buluştu. Ve ortaya bu şekilde tasarım harikası, lezzetli mi lezzetli ürünler çıktı. Hepsine on adet çikolata var burada. Hepsine özenle tek tek sözler, hitap sözleri bulup uyguladık. Dünüm, yarınım, bugünüm, iyi kim, sol yanım, her şeyim, ömrüm şeklinde ve daha birçok söz yer almakta. Üst tasarımdaki kutumuzda kalpli kalpli sözlerimiz var. Zaten bizim bütün paketlerde hediye olarak eklediğimiz ürünler arasında kalpli sözlerimiz ve kutu içerisindeki tüllerimiz. Alttaki kutumuza da yakından bir bakalım. Alttaki kutuda da gördüğünüz gibi daha önceki setlerimizde görmediğiniz ürünler yer almakta. Onlardan ilki gördüğünüz bu harika cam fanus içerisindeki biblo. Arkadaşlar, ışıkları bir kapatabilir miyiz? Evet, gördüğünüz gibi kendinden ledli harika bir dekoratif ürün. İçerisinde peri led lambası var, kendine ait. Açılıp kapanabilmekte bu şekilde. Ve bu ürünü gerçekten lüks yapma nedenlerimizden birisi de bu. Bu biblodan elimizde sadece sınırlı sayıda var. Yanlış hatırlamıyorsam yirmi beş adet var elimizde. Yani bu ürün yirmi beş stok sonra kapatılacaktır. O yüzden ilerleyen zamanlarda bir özel gününüz varsa ve gerçekten bu ürünü beğendiyseniz, alıp muhafaza etme şansınız varsa şimdiden satın alabilirsiniz. Yoksa gerçekten bu ürün maalesef elimizde son ve bu ürün daha sonra kapatılacak. Evet, ışıkları açabiliriz tekrar. Evet, bibloyu da tanıttıktan sonra diğer ürünlerime geçebilirim. Evet, Marina ürünü çerçevemiz var. Görmüş olduğunuz gibi Harika dekoratif amaçlı kullanılabilecek bir ürün bu da. Üzerinde de her deniz bir martı, her rüya bir uyku, her nota bir şarkı bulur da ben başka bir sen bulamam bir tanem şeklinde romantik bir sözü yer almakta. Buraya tabii ki size özel fotoğraf basabilmekteyiz. Ücretsiz olarak hizmetimizdir. Ama fotoğrafsız olarak isteyenler olursa o şekilde yollamamız da mümkün. Evet, tripin, tripin hap şeklinde tasarlandı. İçerisinde bonibon drajeler yer almakta. Bu da esprili bir ürün. Evet. Bir diğer ürünümüz de gördüğünüz gibi kalpli çikolatalarımız. Sen artı ben eşittir huzur yazılı. Bunlar da Melodi markadır. Bu çikolatalar o kadar kaliteli ki aldığınız zaman da bunu fark edeceksiniz. İçerisinde bütün Antep fıstıkları var ve çok lezzetli. Gerçi yorumla, yorum kısımlarına da bakarsanız mağaza, mağazamızın yorum kısımlarında zaten bu çikolataların lezzeti hususunda da yorumlarımız var. Evet, Vosvos arabamız birçok sette yer vermek istiyoruz. Çünkü daha önce sevgilisine hediye etmiş olsalar dahi müşterilerimiz sevgilileri bu ürünü çok sevdiği için dekoratif, dekoratif koleksiyon yapanlar varmış. O yüzden biz de birçok setimizde yer veriyoruz. Zaten biz bu ürünü kullanmasak bile birçok müşterimiz bunu ek olarak eklettiriyor ücreti oranla. Gördüğünüz gibi ön ve arkaya plaka yazabilmekteyiz. Burada örnekte Naz ve Cenk'te olduğu gibi size özel isimler yazabilmekteyiz. Evet. Bunu da yanlış hatırlamıyorsam bu yaz tasarlamıştık. Üzerinde Karnun hazinelerini yığsalar önüme, senin rüzgarda savrulup uçan bir tel saçına değişmem şeklinde romantik, hatta ultra romantik bir söz yer almakta. İçerisinde gördüğünüz gibi hazineyi temsilen ve gördüğünüz gibi marina ürünü gerçekten gerçek hazine sandığını andıran bir tarzda tasarlandı. İçerisinde gördüğünüz gibi para çikolatalar altını temsilen kullanıldı ve gördüğünüz inci boncuk da yine süs ürünü olarak içerisine eklendi. Evet, son ürünümüzde aşk çekleri. Aşk çekleri de esprili bir ürün. Ne işe yarar aşk çekleri? Bir mavi bir pembe sayfalar var. Bir bayan bir erkek için. Örneğin hafta sonu şık bir mekana gideceğimize söz veriyorum şeklinde her herhangi bir şeyin karşılığınızda, karşılığında sevgilinize buradan yırtıp ya da eşinize buradan yırtıp veriyorsunuz. Onu günü geldiği zaman kullanıyor. Yani karşılıklı birbirinize verdiğiniz değişik sözleri bir nevi esprili olarak taahhüt altına almış oluyorsunuz. Tabii ki kendi özel sözlerinizi de eklemek isterseniz boş sayfaları da yer almakta. Bu şekilde bu da çok tercih edilen ürünlerimiz arasında. Evet, kalpli kalpli sözlerimizi zaten diğer set kutusun diğer kutuda da söylemiştim. Hediye olarak eklediğimiz ürünler arasında. Bu harika sete sahip olmak isterseniz yapmanız gereken tek şey YouTube müşterilerimiz için altta bıraktığımız GittiGidiyor veya N on bir mağaza linklerimizden bize ulaşıp Direkt oradan sipariş vermeleri. Eğer bize ulaşıp özel bir isteğiniz varsa WhatsApp numaramızı da bırakıyoruz. WhatsApp üzerinden de bize ulaşmanız mümkün. Bu kadar güzel ürünleri tek tek seçerek yılların deneyimiyle sizler için bir araya getirdik. Çünkü gerçekten işimizi çok seviyoruz ve işimize aşığız diyebiliriz. Aşk da gerçekten her şeyin en iyisini hak ediyor. O yüzden aşkınıza alabileceğiniz çok harika bir set olduğunu düşünüyorum. Ve dediğim gibi sınırlı sayıda yirmi beş adet. Şimdiden keyifli alışverişler dileriz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.